Adria Türkiye'den herkese merhabalar. Ben satış ekibinden Can. Bugün sizlerle beraber Adria'nın Adora segmentinden beş yüz doksan üç U P modelini inceleyeceğiz. Karavanımızın uzunluğu beş doksan, içten içe uzunluğu beş doksan ve genişliği iki ellidir. Aslında Adora grubunda, Adora segmentine bakacak olursak, e, Adora'daki en kısa ada yataklı karavan diyebiliriz. Çoğu misafirimiz soruyor, Can bir ada yatak, Sky Window'un altında bir oturma grubu, geniş bir oturma grubu. İşte bu karavan tam olarak bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Karavanın fabrika opsiyonları ile beraber geldiği ağırlık bin beş yüz kırk kilogram. Yani bu bin beş yüz kırk kilogramın içerisinde neler var? Bu bin beş yüz kırkın içerisinde elektrikli yerden ısıtma, aldemiz, klimamız, televizyon tutucumuz, kapı sinekliğimiz, bu gibi opsiyonlar var. Türkiye'de eklediğimiz servis uygulamaları, panel, mover, tente, bu birazcık daha kişiselleştirilmiş opsiyonel ilaveler olduğu için bu ağırlıkların dışında konuşmuş oluyoruz. bin beş yüz kırk geliyor. Karavanın şase ağırlığına bakacak olursak iki tonluk bir şase ağırlığı görüyoruz. Maksimum taşıyabileceği ağırlık iki ton. Bu da demek oluyor ki yaklaşık bize dört yüz elli kilogramlık bir yükleme kapasitesi sunuyor bize bu karavan. Ben bu karavana panel, mover, tente, akü ilave edeyim. E, ortalama bu üçlemeye yüz kilogram dersek, yani bize bu beş doksan uzunluğundaki karavana üç yüz elli kilogram daha yükleyebilirsin diyor. Gerçekten çok ciddi bir ağırlık olmuş oluyor. Karavanımızın ön yüzünü inceleyecek olursak klasik bir, e, Adora görünümü bizi karşılıyor. Sky Window'umuz var, tutma kollarımız ve ön tarafta bir servis kapağımız. Servis kapağımızı kaldırdığımız zaman çift tüplüğü görüyoruz. Karavanımızın standartına gelen çift tüplük, birini bağlarız, diğerini yedek olarak kullanırız. Ve bu karavanda organizer kutularla getirmişiz. Buraya kablo, hortum veya diğer eşyalarınızı daha düzenli durması için ön tarafta organizer kutularla gelmiş bir karavan. Coupling kısmını inceleyecek olursak Alko A T C'yi görmektesiniz. Stabilizatörün yaptığını mekanik olarak da yapan savrulma önleyicimiz. Tüm Adoralara beş yüz iki ile başlayan beş yüz iki, beş yirmi iki tüm Adoralara ilave ettiğimiz güvenlik opsiyonelidir. Karavanımızın sol yüzeyini inceleyecek olursak dediğimiz gibi Sky Window'un altında bir U oturma grubumuz vardı. U oturma grubuna dışarıdan bir servis kapağımız mevcut. İçine girmektense buradan da masa, sandalye hemen erişebileceğimiz bir servis kapağımız var. Karavanımızın temiz su deposunun dolum ağzı, servis kapağı elli litrelik standartında gelen temiz su depomuzun dolum ağzı. Aldemizin bacasını görmektesiniz.
yüz kırk litre üç sistem tam otomatik çalışabilen buzdolabımızın buzdolabı menfezleri. yüz kırk litrelik bir buzdolabı hacmi var. üç sistem diyoruz. Her videoda söylüyoruz. Bu videoda da değinelim. üç sistemden kastımız şudur. Ön tarafa koyacağımız tüp ile dışarıdan herhangi bir kamp alanından veya herhangi bir lokasyondan karavana vereceğimiz iki yüz yirmi volt enerjiyle ve yolculuk esnasında aracın aküsünden aldığı on iki volt ile çalışabilen buzdolabımızın menfezleri. Tam otomatik buzdolabımızdır. Karavanımızın arka yüzündeyiz. Arka yüzü aslında dümdüz beyaz bir şekilde gelmiş. Bazı misafirlerin de kullandığını görüyoruz. Bu alanı böyle bir projeksiyonla beyaz perde olarak da kullanılabilir. Bir televizyon ekranı gibi düşünebilirsiniz. Full led stop lambalarımız, yine karavanı itme kollarımız, üçüncü fren lambamız en yukarıda ve aşağıda da kedi gözlerini görmektesiniz. Karavanımızın kapı tarafına geldiğimiz zaman, yani tente altı olarak adlandırdığımız tarafa geldiğimiz zaman en arkada bir iki yüz yirmi volt girişi görmektesiniz. Bu iki yüz yirmi volt girişi sayesinde karavanımıza iki yüz yirmi verebiliyoruz. Enerjiyi verebiliyoruz. Hemen bu tarafta ise bir iki yüz yirmi volt çıkışı var. Buradan enerjiyi verdiğimiz zaman da burada bir iki yüz yirmi volt prizi kullanmış olabiliyoruz. Tente altında laptopunuzu, kettle'ınızı çalıştırabileceğiniz bir alan. Yine bu servis kapağında da on iki volt çakmaklık soketi bulunmaktadır. Kapıdan bahsetmek gerekirse Adora grubundaki aslında tüm kapılar standarttır. Tek parçalı ve pencereli şeklinde gelmektedir. Aviva ve Altea grubunda kapılar iki parçalı geliyor. Adora'da ise tek parçalı. Bunun sebebi şu. Burada kullanılan kabuğumuz fiber ve ısıtıcımız alde. O yüzden yalıtımı tam anlamıyla sağlayabilmek adına kapımız tek parçalı ve pencereli şekilde gelmiş oluyor. Karavanımızın içerisindeyiz. Hemen kapının sağ tarafında geniş bir U oturma grubu bizi karşılıyor. Tam Sky Window'un altında. Gerçekten çok ferah bir karavan. Bu kadar ferah olmasının ana sebebi şu. Sky Window, U oturma grubu, koridorun bir bölümünde mutfak ve diğer bölümünde duş tuvalet. Hemen arkada da bir ada yatak bizi karşılaması. Gayet ferah duran bir oturma grubu. beş kişinin çok rahatlıkla oturup yemek yiyebileceği bir masamız var. Hemen Sky Window'un altında depolama alanları var. Hem sağ tarafta hem sol tarafta kapaklı depolama alanları. Hemen oturma grubunun sol arka tarafında bir iki yüz yirmi volt prizimiz mevcut. Bu arada her üç tarafında da, yani hem önde Sky Window'un haricinde hem önde hem sağ ve solda e, pencerelerimiz var. Bu pencerelerimiz açılır. Sineklik ve store perdesi standarttır. Sky Window'un haricinde bu üç pencerede gayet bize ferahlık katmış oluyor. Oturma grubundaki masamız teleskopik ayaklı bir masa. Bu masayı indirip sırtlarla beraber burayı bir puzzle şeklinde yatak yapabiliyoruz. Bu oturma grubunun yatak olduğundaki yatak ölçüsü de bir yirmi üç genişliği var. iki yirmi beş uzunluğu var. Gerçek anlamda iki kişinin çok rahatlıkla yatabileceği bir yatak alanı bizlere sunmuş oluyor. Oturma grubunun devamında televizyon ünitesi gibi bir alanımız var. Gayet geniş bir alan. Çeşitli şekillerde kullanılabilir. Hemen bu alanda yine Type-C'miz, U S B'miz, bir iki yüz yirmi volt prizimiz, Televizyon için bir uydu girişimiz ve elektrikli yerden ısıtmamızın switch'ini görmektesiniz. Adora segmentindeyiz. Adora segmentinde tüm Adora'larda getirdiğimiz Alde gazlı elektrikli ortam ısıtıcımız mevcut. Alde herhangi bir üfleme yapmadan Alde sıvısını duvarda gezdirerek bizlere evdeki aslında tamamen bir kombi sistemi gibi düşünebilirsiniz. Sıcak bir ev ortamı sağlıyor. Hem gazla çalışabiliyor, hem elektrikle çalışabiliyor, hem ortamı ısıtıyor, hem de suyu ısıtmış oluyor. Bu opsiyon ise elektrikli yerden ısıtma. Alde'yi anlatırken dedik ki duvarda, dört duvarda ısıyı gezdiriyor. Isınan sıvıyı gezdiriyor. Yerden ısıtma ise iki yüz yirmi ile zemini ısıtıyor. Karavanda soğuğu doğrudan zeminden yiyeceği için bir yerden ısıtmamız sayesinde iki yüz yirmi ile zeminimi de ısıtmış oluyorum. Ortam ısıtıcısı gibi algılamayın. Zemindeki soğuğu kırmış oluyor. Bu ünite olarak kullanabileceğimiz alanın altında ise bahsettiğimiz Alde gazlı ortam ısıtıcısının kazanını görmektesiniz. Yine üstünü ve altını depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. Hemen devamında ise dışarıda bahsettiğimiz yüz kırk litre üç sistem tam otomatik Thetford buzdolabımız mevcut. İçeride buzluğu vardır. üç sistem tam otomatik çalışabilen e, Thetford buzdolabımız. Üstte bir depolama alanı var. Push-up'lı. E, genellikle derin ve yüksekliği az olduğundan dolayı tava alanı olarak kullanılabilir. Yine altında da bir depolama alanımız mevcuttur. Adora beş doksan üç U P modelimizin mutfağını inceleyeceğiz sizlerle beraber. Özellikle hanımefendiler e, diyor ki Can ya üç göz ocak okey, mutfak evyesi okey ama bize çalışabilecek bir alan kalmıyor diyor. Bu karavanda öyle değil. Gerçek anlamda üç gözlü ocağın yanında gayet geniş bir tezgahım da var. Aynı zamanda yine mutfak evyesini lavabo kapağı kesme tahtası olarak adlandırdığımız opsiyonla da değerlendirebiliyoruz. Üç gözlü domatiğin camlı ocağı entegre bir mutfak evyesi var. Tüm Adora'ların standartında gelen aspiratörü görmektesiniz. Hemen üstte iki tane alanımız var. Mikrodalga. Mikrodalga opsiyoneldir. Genelde yine Adora'lara eklediğimiz bir opsiyon. Alt tarafı inceleyecek olursak yine geniş depolama alanları, mutfak dolaplarımız mevcut. Bu tarafta bir kiler dolabı var. Bunu özellikle gö- göstermek istiyorum. Diğer karavanlardaki kiler dolabı kadar dar değil. Gerçek anlamda ev tipi bir kiler dolabı. üç katlı bir kiler dolabımız mevcut bu karavanda. Orta grupta mutfağın hemen üzerinde hekimizi görüyorsunuz. Standartında kırka kırk gelen heki bu karavanda daha aydınlık olması amaçlı elliye yetmiş olarak getirmişiz. Yine tüm camlarda olduğu gibi sinekliğimiz, stor perdemiz standartta. Bu da gelmiş oluyor. Karavanımızın en arka tarafındayız. En arka tarafta bizi klasik Queen tipi çift kişilik bir yatak karşılıyor. bir elli dört genişliğinde bir doksan üç uzunluğunda olan normal ev tipi bir iki kişilik yatak. Hemen yatağın yine üstlerinde başüstü dolaplarımızı görmektesiniz. Yanlarında ise her iki tarafında da üstlerde askılıklı bir dolap, altlarda da yine raflı depolama alanlarımız mevcuttur. Genellikle her yatak alanında olduğu gibi yine Ee, başüstü dolaplarımızın altında L E D aydınlatma okuma lambalarımızı görmektesiniz. Hemen diğer tarafta ise bir Type-C ve U S B çıkışı mevcuttur. Bu yatağın altına ada tipi yatak olduğu için dışarıdan bir servis kapağı yok ama içeriden çok rahat bir şekilde erişimimiz mevcuttur. Buraya yine depolama alanı olarak kullanabiliyoruz. Yatak alanıyla oturma grubunu ayırmak için bir akordeon perdemiz mevcut. Bu şekilde hem yatak odasını ayırmış oluyoruz oturma grubundan. Burada bir televizyon tutucumuz var. Yatak grubuna konumlanmış. Bu televizyon tutucu sayesinde televizyonumuzu yatarken de izleyebiliyoruz. Hemen yatağımızın üzerinde ise Truma Klima Aventa'yı görmektesiniz. iki yüz yirmi ile çalışan bir klimamız. Tüm Adora'lara Türkiye'ye getirirken klimalı getirmeye çalışıyoruz. Bu da klima opsiyonuyla gelmiş bir karavan. Hemen yatak odasına girerken keçeden organizerimiz var. Aslında çok keyifli. Montlarımızı, ceketlerimizi asabileceğimiz veya buraya anahtarımızı koyabileceğimiz, telefonumuzu koyabileceğimiz bir organizerimiz mevcuttur. Ve karavanımızın son olarak banyosundayız. Duşunda, tuvaletindeyiz. Orta koridora konumlanmış bir duşumuz, tuvaletimiz mevcut. Hemen bu tarafta Alde'nin havlu panını görmektesiniz. Alde banyoyu da ısıtmış oluyor bu şekilde. Burada bir duş başlığımız mevcut. Hemen bu tarafa dönecek olursak dışarıdan kasetli Thetford kimyasallı tuvaletimizin, e, tuvalet alanını görmektesiniz. E, Adora'ların çoğu modelinde olduğu gibi katlanır bir lavabomuz mevcut. Bu alanda gerçekten çok büyük bir alan tasarrufu yaratıyor. E, katlanır lavabomuz mevcut. Hemen üstünde ise aynalı dolaplarımız mevcuttur. Burayı da yine banyo eşyalarımızı yerleştirebiliyoruz. Hemen arka tarafta ise açılabilir, sineklikli ve storu olan bir banyo penceremizi görmektesiniz. Bazı misafirlerimiz soruyor, Can burada duş alırken işte kapıyı ıslatacağız, bu tarafı ıslatacağız, nasıl bir geri dönüş alırız uzun vadede? Şöyle, burada bir duş perdemiz mevcut. Hemen yukarıda tüm karavanlarımızın standartına göre duş perdemizin kanalı var. Duş perdesini kullanarak bu banyo alanında duş alabiliyoruz. Bugün sizlerle beraber Adora segmentindeki beş yüz doksan üç U P modelimizi inceledik. Ada yataklı, Sky Window'un altında geniş bir U oturma gruplu olan karavanımız. dört kişilik yatak kapasitesi sunan bize gayet ferah, gayet geniş bir karavan modeli bizleri karşılamış oluyor. Videonun altına aklınıza takılan teknik veya dizilim olarak tüm soruları yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince tüm sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.